Şu anda ülkemizin gerçekten bir, hani bunlar iktidara giderken dediler ya gömlek değiştirdik diye. Öyle değil ama. Gerçek bir gömlek değişimine ihtiyacı var. Ülkenin bir bakış açısı değişimine ihtiyacı var. Ülkemizin sisteminin değişmesine ihtiyacı var. Bizim problemimiz burada. Biz olaylara bakış açımızı artık kaçırdık. Niye? Aldığımız eğitimdendir, ekonomik koşullarımızdandır, sosyal hayatımızdandır, faiz lobilerindendir, fitne fesat işlerindendir, ondandır bundandır. Bunların bir önemi yok. Ama biz olaylara bakış açımızı kaybettik. Hani daha önce söyledim, gençler biz hayal kurma yetimizi kaybettik. Biz gücümüzün farkında değiliz. Biz bu hale geldik. Şimdi biz bağımsız Türkiye ile dirilip uyanma dönemini yaşayan bir Türk gençliğiyiz ve Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bakın ben çok severim felsefe konularını, psikoloji konularını ve siyaset bilimini. Özel ilgi alanım vardır. Siyaset bilimi şunu söyler. Bir ülkenin iktidar kavramını ben sevmem. Doğru bir kavram değildir. Hükümettir doğru kavram. Hükümet partisinin aslında asıl amacı nedir biliyor musunuz? Hükümet partisinin asıl amacı kendini muhalefet partilerinin tabanlarına sevdirmektir. Yani ülkenin tamamını kucaklamaktır. Hükümet dediğim budur. Hükmeder. Kime? Önce kendini seven tabanına, sonra ülkenin geri kalan bütün vatandaşlarına. Ve dolayısıyla temeldeki amacı, mantığı, ulaşması gereken hedef o oyları yükseltmek denen kavram kendini muhalefete sevdirmektir. Yani kendine benzemeyene kendini sevdirmek, kendine benzemeyeni kendine benzetmek, kendine benzemeyene benzemeye çalışmak. Çünkü biz aynı tavanın tabiri caizse balığıyız. Aynı milletin evlatlarıyız. Saçımızın rengi farklıdır. Boyumuzun santimetresi farklıdır. Ama bizim davamız, ruhumuz, tarihimiz ve gelecek projeksiyonumuz her zaman aynıdır.